Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Lokman Suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlere devam ediyoruz. Velev enne, lev şayet olsaydı manasına gelir ya da olsa, fiil gelirse olsaydı deriz. İsimse olsa. Enne o şey, enne mâ fil ardı. Daha önce me birkaç da söyledik. Şey demek ya da şeyler. Fi da fil ardı yeryüzünde. Yeryüzündeki şeyler olsa. Enne şu m'nin başına, ismin başına gelerek şunu ne yapıyor? Ennenin ismi yapıyor. Sonra haberi gelecek. Aklâmün de haberi gelecek. Yeryüzündeki şeyler. Hangi şeyler? Min şeceratin. Buradaki mine dendan değil de açıklama, örnek olarak belirtiliyor. Ee, ya, ya da tefsiri deniyor buna. Açık, açıklayıcı. Bu yeryüzündekilerin nesi? Ağaçlar. Yeryüzündeki tüm ağaçlar, her bir ağaç. Burada özellikle nekre gelmesi, her bir ağaç. Yeryüzündeki her bir ağaç. Bunların hepsi aklamun, kalemler olsalar, kalem olsalar. Yeryüzündeki tüm ağaçları kalem yapılsa. Vel bahru, denizde, bu da e, şimdi birinci isim ve haberi, sonra ikinci isim burası ennenin, bu da haberi. Yemuttuhu, e, denizde ne olsa, yemuttuhu ona destek olsa, medet, imdat buradan geliyor. Medde uzatmak, yani elini uzatmak, bir şey yardım etmek manasında da var. Ona, ona yani hü, ona o denize uzatsa, yardım elini uzatsa, ona destek çıksa, min ba'dihi ardından, yani o bir denizin e, ardından e, seb'atu ebhurin, yedi deniz daha o denize şey çıksa, destek çıksa, bu okyanuslara diyebiliriz. Okyanuslar e, birbirine katsak, sonra yedi, toplamda yedi büyük denizi, e, şey yedi büyük denizi bir diğer denize en büyüğe katsak, yani sekiz tane deniz olsa, menefidet. Şimdi levin cevabı burası. Bütün bunlar olsa ne olur? Yani yeryüzündeki tüm ağaçlar kalem, sonra bir deniz ve o denize de yedi deniz daha katılarak, o de, yedi deniz daha ona destek çıkarak, yani sekiz tane deniz e, mürekkep olsa ne olur? Menefidet, nefide tükenmek demek, bitmek, tükenmek. Menefidet bitmezdi, tükenmezdi. Kelimatullahi, Allah'ın sözleri, kelimeleri bitmezdi, tükenmezdi. Ne demek? Allah'ın hikmetini, kel, kelimetullah, kelamullah gibi anlarsak, Allah'ın kelamı, kelamındaki sözleri, her bir sözü anlarsak, Kur'an-ı Kerim'in açıklanmasına, içindeki sırları yazmaya yetmez. Ya da Allah Teala'nın bir tek sözünü ya da birkaç sözünü açıklamaya yetmez. İnne Allaha, şüphesiz Allah, azizun hakim. Azizun izzet sahibidir, onur sahibidir, güç sahibidir, otorite sahibidir. Hakimun hüküm sahibidir, hikmet sahibidir, sağlam, yaptığını sağlam yapandır gibi daha birçok anlamlara geliyor. Dolayısıyla şurada dikkat edersek Kur'an-ı Kerim'in neden sürekli tefsir edildiğini, çünkü yeni manalar açılıyor, e, güncel e, meselelere çözüm getirebiliyor. Ayetin aslında şöyle bir yönü de varmış diye e, yeni ortaya çıkan meselelerle beraber o yönler de ortaya çıkıyor. Yeni gelişmelere teknolojiyle e, yine onlara işaretleri ortaya çıkıyor vesaire. E, örneğin mesela bugün e, gayril mağdubi dediğimizde, gayril mağdub aleyhim Fatiha okurken, Ya Rabbi gazabına uğramışların yoluna iletme bizi, onlar gibi yoluna iletme diyor. Yani Yahudi yapma demiyor. Zaten Yahudi olmak istesen de olamıyorsun. Çünkü Yahudi anne babadan doğman gerekiyor. Ancak Yahudi kafası taşıtma, onlara sevgi besletme, onlara destek yaptırma bize. Onlarla irtibatımız düşmanlık üzere olsun. Ölünceye kadar, kıyamete kadar diye Fatiha'da her gün okuduğumuz dua bugün ne anlama geliyor? Ya Rabbi bizi boykot edenlerden eyle. Boykot etmeden onlara destek olanlardan eyleme. Çünkü onların yolu bu sefer sırat-ı müstakimden çıktığı için başında biz öncesinde diyoruz ihdina sırat-ı müstakim. Ya Rabbi senin dost doğru yoluna bizi ilet ve orada sabit tut. Bizi oradan ayağımızı kaydırma. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. O, o sırat-ı müstakim olanlar ki, o yolda olanlar ki onlar senin nimet verdiklerindir. Dediği karşısındakiler ne olur? Senin gazabını çeken sapıtmışlar olur. Dolayısıyla peki nimet verdikleri kimler? Onda başka bir surede Ulaikellezine en'amallahu men yuti'illah ve rasule, Allah ve Resulüne itaat eden kimseler var ya, işte onlar diyor ulaikellezine en'amallahu, onlar Allah'ın kendileri nimet verdikleri kimseler onlardır. Kim? Allah ve Resulüne itaat edenler. Minen nebiyyine, onların içinde kimler var? Ee, kendine nimet verilenlerin örnek olarak işte min burada tefsiriye minen nebiyine peygamberler ve sıddıkine sıddıklar ve salih ve şühedai ve şehitler ve salihine ve salihler. Bugün şehitler kimin tarafında? Gazze, Filistinler tarafında. Ee, peygamberler kimin tarafında? Peygamberlerin şu Kur'an-ı Kerim'de anlatılanların çoğu, yüzde elliden fazlası Kudüs'te medfun, Filistin'de medfun. Dolayısıyla onların tarafında. Ee, Sıddıklar nerede? Bugünün sıddıkları Filistinlerden başkası değil, Gazze'lilerden, şu Kassam Tugaylardan başkası değil. Sıddık, Hazreti Ebu Bekir gibi imana sahip kimseler demek. Bugün rahat içinde, lüks içinde yüzen Müslümanlar bile sürekli mızmızlanırken, sürekli şikayetçi olurken onların evlatları, bebekleri, yakınları, tüm yakınları, başındaki reisin bir günde on, on yedi, on sekiz tane akrabası şehit edilirken her defasında elhamdülillah diyor. Belli ki zafere yaklaşmışız. Çünkü zulüm arttı. Müslüman dünyasının, ümmetin bizi yardımsız bırakması, yüzüstü bırakması, kendilerinin rezaletini iyice göstermesi Allah'tan başka bizim yardımcımız olmadığını gösterdi. Ve Allah'ın yardımı bu. Allah bunu önce tescillemek istedi ki sonra zafer verecek bize diye. Onlar o halde bile elhamdülillah demeye devam ettiler. Nimetin gizli tarafını bile gördü. Bu yüzden sıddıklar onların tarafındadır. Salihler bugün onların tarafındadır. Bugün dolayısıyla buna rağmen hala Filistin aleyhine söz eden Süleymancılardan tutun, FETÖ'cülerden tutun, bunlar dünyanın en aşağılık insanlardır. Müslüman olmak bir tarafa, insanlıktan çıkmış azılı mahluklardır. Boykotu bile kavrayamayan mahluklar, kola içmeye devam eden, Yahudi ürünü, ürünü kullanmaya devam eden mahluklar, Müslümanlık bir tarafa, insanlıktan çıkmış insanlardır. Ronaldo gibi dünyanın en büyük futbolcuları, en meşhur futbolcuları şöhretlerini kaybetme pahasına, milyarlarca doları kaybetme pahasına kolayı bile ellerin tersiyle ekranlar önünde itip Filistin bayrağı çekip Filistin'e de açıktan destek çıkarken bugün Amerika'nın birçok üniversitesinde e, öğretim görevleri, profesörler mesleklerini kaybetme pahasına, kariyerlerini çizdirmesi pahasına, kimi, kimi bunlardan kimse hapse bile atılıyor. Buna rağmen Filistin bayrağını alıp Filistin'e özgürlük diyecek kadar Filistin elbisesi giyip, Filistin eşarbı takıp, bebeğinde kanlı bebek simgeleyen şeyleri kucaklayarak, sembolik bebekleri kucaklayarak sokaklarda yürüyüş yapan bu Haçlı zihniyet dediğimiz bu Hristiyanlar, ateistler bile bu kadar vicdana gelmişken, vicdana gelemeyen, hala Filistin'i suçlayan, onların ataları, bunu Süleymancılar çok fazla yapıyor. Yani Filistin dediği zaman ilk önce bunu diyorlar. Onlar ataları Osmanlı'ya ihanet etti, toprak sattılar, evlatları cezasını çekiyor. Kur'an-ı Kerim'i inkardan başka bir şey değil. Kur'an-ı Kerim kimse kimsenin cezasını çekmez diyor, kıyamette de dünyada da. Ve bu aşağılık durumu düş-, düş ümmetin Filistin'i yalnız bırakması, Filistinlerin bu sırat-ı müstakim üzere olduğunu, Filistin'in karşısında savaşan Yahudiler ve onların ona açık destek veren, İsrail açık destek veren on tane ülkenin listesini sürekli yayınlıyorlar. Başta Amerika geliyor. Bunun yanında Almanya var, İngiltere var, Fransa var. E, onuncu sıraya bile var mı? dördüncü, beşinci sırada Hindistan var, Çin var, Rusya var. Bunların hepsi gizli açık Hatta gizlisi bile yok, açıktan destekliyorlar. Almanya'da bile görüyorsunuz. Kendi vatandaşlarına bile acımıyorlar. Filistin tarafını tutamazsınız diye polis şiddetiyle o demokrat dediğimiz, öve öve bitiremediğimiz Almanlar bile gerçek yüzlerini Filistin ortaya çıkardı. Bugün dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in sürekli mucizeler ortaya çıktığı gibi sadece gayril mağdubu aleyhimi kavrayabilsek emin olun şu ümmeti yeniden uyandırabiliriz. Başta Müslümanlar, kendini dindar görünen, görenler, kendini Filistin taraftarı görenler bile bugün ağır bir uykudadır. Kur'an-ı Kerim'e dönmemenin sebebidir. Kur'an-ı Kerim'den başka bizi uyandıracak bir şey yoktur. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in işte e, hikmetlerini, açıklamalarını, e, güzelliklerini sekiz deniz ve tüm, tüm dünyadaki, yeryüzündeki ağaçların kalem olsa, sekiz deniz, yani denizlerin en büyüklerinin tamamı mürekkep olsa bunlar açıklamaya yetmez. Bunlar o yüzden oku, okudukça, anlamaya çalıştıkça açılan şeyler bunlar aslında. Allah Teala'nın açtığı hikmetlerdir. Bunlara dikkat edeceğiz. İnnallah azizun hakim. Allah azizdir, hakimdir. Ma halkukum. Yani Allah'ın gücü yeter. Filistin'i yarın hiç ummadığımız yerden bir muzaffer kılıp Yahudi devletini oradan sildiğinde, yeryüzüne hakimiyet kurmaya başladığında yine bizim içimizdeki azgın azınlıklar şunu diyecek. Hilafet burada düştü, Filistinler haklı değildir, buradan kalkacak. Biz onların hilafetini tanımıyoruz, onların hükmünü tanımıyoruz diye isyan edecekler. Ee, o zaman e, pisi pisine en aşağılık mahluk olarak, en azılı kafir ve münafık olarak hepsi boğazlanarak, kurşunlanarak geberip gidecekler ve tarih onları hatırlamayacak ve çöplükteki şeyler kimse hatırlamaz. Dolayısıyla o günler gelmeden, o günlere düşmeden tedbirimizi almamız lazım. Kur'an'a dönmemiz lazım. Ma halkukum, sizin yaratılışınız, siz, ya da sizi yaratması Allah Teala'nın sizin yaratılışınız. Ve la ba'thukum, şu ne demek? Ne yaratılışınız ne de yeniden diriltilmeniz. İlla ke nefsin vahide, ancak bir kişi gibidir. Nefs can, kişi demek. Vahidetin, nefs kelimesi müennestir. O yüzden vahidetin diyor. Tek bir kişi gibidir. Yani hepinizi birden öldür, Allah Teala'nın sizi yaratması, yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar olan insanları bir anda yaratması, yaratmak istese bir anda yaratması ve bunları da mahşer gününde, kıyamet gününde yeniden diriltirken hepsini birden diriltmesi. Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek olan insanların hepsini birden diriltmesi, bir insanı yaratması ve diriltmesi gibidir manasına. Çünkü burada hem yaratma hem de ölümden sonra yeniden diriltme var. İkisi birden kastedilir. Bir insan gibidir. Yani bir insanı yaratması ve diriltmesi gibidir.
Yani bunu bizim aklımız bile almıyor. Bir an hocam dünyada bir saniye içinde şu kadar kişi ölüyor. Bunu Azrail nasıl yetişiyor hepsine beraber? Üstelik bunlar bir, de, bir anda da ölmüyor. Can çekişe çekişe ölüyor gibi. Onlar için zaman mefhumu yok. Allah için zaman mefhumu yok. Biz biraz kendi sınırlarımızla bunu kıyaslamaya kalkıyoruz. Zamanı da mekanı da yaratan Allah'tır. Allah hocam her yerde midir? Yoksa işte efendim e, gökte midir, yerde midir gibi saçma sapan tartışmalar bile e, İslam'ın ruhuna aykırıdır. Kur'an'ın insanları okumadığını, anlamadığını gösterir. Bir kere yeri ve zamanı yaratan Allah onun içine sığar mı? Yani Allah zamanı yaratacak, sonra zaman Allah'a bağlayacak. Bir anda işte bir saniyede şu kadar iş yaparsın yapamazsına dönecek. Böyle bir şey Müslümanlığa bile yakışmaz. Bir Müslüman böyle bir şey düşünmeye kalkması bile saçmalık olur. Sonra mekanı yaratacak. Sonra o mekanın içine girecek. O mekanın yukarısında ya da aşağısında olacak ya da her yerinde olacak. Bu da tamamen saçmalık, Müslümanlık dışı bir şey. İnsan Allah korusun. İşte filozoflar buradan sapıtmaya başlıyorlar. Yani Allah mekanı yarattığında mekanın içine girip orada bir yerde saklanıyorsa, oturuyorsa, gökte ya da yerde fark etmez. Ağaçta ya da falanca yerde. Peki mekanı yaratmadan önce nerede oturuyordu, nerede kalıyordu, nerede duruyordu diye adama bir komünist, bir ateist sorar. Ondan sonra karşıdakinin din imanı gider. Ya öyle gerçekten deyip soruyu cevaplayamadığı için imanı çöker. Dolayısıyla مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Bu bizim sadece aklımıza yaklaştırmak için. Yoksa Allah'ın gücü sınırsız. Sınırsız bir şey anlatılmaz, anlatamazsınız. Çünkü biz sınırlıyız. Her şeyimiz sınırlı. O yüzden e, bize Allah Teala küçücük bir örnek veriyor. Sizin yani Allah Teala bundan fazla gücünü güç yetmez manası değil. Tam tersine bu küçücük bir örnek diyor. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Sizin hepinizin yaratılması da, diriltilmesi de tek bir can gibidir. Tek bir kişinin yaratılması ve diriltilmesi gibidir. O kadar kolaydır Allah'a. İnna Allaha, şüphesiz Allah semiyun, işitendir. Bu konular tartıştığın zaman Allah bil ki işitiyor bu saçmalıklarını Allah bir kenara yazar. Dünyada da ahirette de hesabını sorar. Basirun, görüyor da. Okuduğunu, yazdığını vesaire konuşmasan bile e, içinden geçenleri işitir, görür, düşüncelerini görür, işitir. Dolayısıyla böyle bir Allah'ın huzurundasın. Allah'la ilgili cümlelerimize çok azami dikkat etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'i esas almamız gerekiyor. Evet, burayı ezberlerken üç satırdan biraz fazla. وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ. Buraya kadar ezberleyebilsek iyi olur. Olmazsa وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ sonra min şeceratin aklamun.
Buraya kadar genellikle ezberleriz diye düşünüyorum. Çünkü yirmi altıncı yirmi altı ayet ezberlemiş bir kişi artık ezberi birazcık oturmaya başlamıştır. Biz o yüzden ısrarla süre tutun diyoruz. Süre kendinle yarıştır. İnsan kendisiyle yarıştığı zaman hızı çok hızlı, süratle artar. Kısa sürede ezber gücü çok hızlı artar ama bunu maalesef hani e, hocaların en büyük handikapı güvenilir olmaması. Yani arkasından giden talebeler de dahil, nasihat ettikleri, vaaz verdiklerinin hocaya tam güven sağlayamaması. Bizde de öyle oluyor. Bu sorun devamlı yaşıyoruz. Bu çok önemli dememize rağmen hocam ben dakika tutamıyorum, tutarsam şöyle oluyor, konsantrasyon. Dakika tutmak dediğimiz şey, yani telefonunu açıyorsun, şeyleri, internetin her şeyi durduruyorsun. Kafanı meşgul etmemesi, telefon çalmaması için uçak modunu alıyorsun. Sonra da kronometreyi açıyorsun. O alarmın yanında zaten. O alarmın içindeki seçenekleri de görüyorsun. Başlat diyorsun. Hemen ondan sonra velev enne fil ardı min şecere aklâm diye başlıyorsun. Ondan sonra böyle ezberle bir bitiştir bitiştire ne yapıyorsun? İnna Allah semiun basir. Oraya bakmıyorsun zaten. Yani kaç saniye olmuş bakmıyorsun. İnna Allah semiun basir. Ne yaptın? Burayı bitirdin. Şimdi birleştirdin. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللّٰهِ إِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ إِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ إِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. Yanlış oldu. Hemen onu tık durdur kısmına basıyorsun. Bu nasıl konsantrasyon insanı dağıtır ben anlamıyorum yani. Bunu nasıl beceriyoruz, nasıl şey yapıyoruz? Ben buradan anladım. Hocam biz sana tam güvenemiyoruz. Tamam güzel şeyler anlatıyorsun ama bu olmaz. Yani kronometreyi tutalım. Ben Allah rızası için ezberliyorum, Allah rızası için okuyorum gibi saçma sapan şeylerle, yani bizim burada kırk senemiz en az. on bir yaşında şeye girmişiz. Bugün elli iki yaşındayız. Kur'an kursuna girmişiz. Orada başlamış Kur'an'la irtibatımız sıkı bir irtibat, hafızlık olduğu için. O günden bugüne kırk bir sene geçmiş ve biz Kur'an'la ilişki irtibatımızı bir günlüğüne bile koparmamışız. Bütün hayatımız buna geçmiş. Buna rağmen okumuşuz, ilim tarafı var, tecrübe tarafı var, sürekli talebe yetiştirmişiz vesaire. Bunların hepsini yani sosyal medyadaki dandik, ne olduğunu bilmediğimiz, tanımadığımız, o ismi bile takma olan, maskeli, hiç hakkında hiçbir bilgi olmayan kişilerin uydurduğu bir yalana inanacak kadar inanamıyoruz. Bir hocaya, bir ilim ehline bu kadar inancımız yok, güvenimiz yok. Bu bizi hep başarımızı sınırlıyor. Tamamen engellemiyor belki ama çünkü hocanın birçok yönüne inanıyoruz. Gördüğümüz şeyler var. Sanki materyalist bir kafayla, yani maddeci bir kafayla, gör, o da hocaya inandığımız kısımlar gördüklerimiz taraf. O yüzden göremediğimiz tarafları, onun tecrübesine, ilmine dayanan yerlerde inanma sıkıntımız var, güvenme sıkıntımız var. Önce bunu aşmamız lazım. Hocaya güvendin. Lan hoca bu bu kadar doğrusu olduğuna göre bu da yanlış değildir diye kronometreyi tuttun. Bunun üzerine çalışmaya başladın. İlk günler diyelim ki kafan, gözün gitmese de kafan kronometreye gidiyor.
E, o zamanla düzelecek bir şey zaten. E, e, insan çünkü Kur'an'la uğraştığı, ezber yaptığı zaman şeytan çok uğraşacağı için olabilir. Ama zamanla odaklandığı zaman o aklına gelmeyecek. Bitince sadece başlarken başlat tuşuna başla, baş, basıyorsun, bitirirken de bitiş tuşuna. Bunu devamlı yapmaya başladığında göreceksin ki ezber gücün üç katına, beş katına, on katına çıktığı zamanlar olacak. E, o zaman da anladığın zaman ömür bitmiş olacak. Yani denemediğin zaman. Denediğin zaman ya hoca burada da haklı çıktı. Benim gerçekten önceki ezber şeyim, seviyem şimdiden başladığımız şuydu, şuraya kadar geldi. Çok bir şeyden yani gözlü görülür somut bir şey de çok olmadı. E, çünkü süre tutmamışsın. Nereden biliyorsun artıp artmadığını bilemezsin. Ama süre tuttuğun zaman gerçekten on katını, yirmi katını, yüz katını arttı dediğinde o zaman değer anlaşılıyor bilginin ama iş işten geçtiği zaman da bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bunu denediğiniz zaman kaybedecek bir şeyiniz yok. Bilakis kazanacağınız o kadar çok şey var ki bir hazine gibi kendi kapasitenizi kazanacaksınız. Kendinize bir güven gelecek. Hocadan önce kendinize bir güven gelecek. Yani bir insan düşünün haftada bir iki katına çıkardığını düşünün ezberini. Bunu kendisi de gözüyle görüyor. Şeyle, kronometrede veriler önünde, somut veriler önünde. Nasıl hisseder sizce? Yani Kur'an-ı Kerim gerçekten mucizeymiş kardeşim der. Yani ezberlemesi çok kolaymış, şöyleymiş, böyleymiş. İmanı artar, güveni artar. Ama işte bu hocalara güvenememe, kendine güvenme, şeytanın vesveselerine güvenme, sosyal medyanın yalanlarına güvenme bizim bütün güven şeyimizi yerle bir ettiği için bunu yeniden inşa etmek kolay değil. Bizim senelerce yapmaya çalıştığımız bir, bir güven duygusu oluşsun istiyoruz. Dolayısıyla bu konuda hassas olalım. Ezberimizin değerini yarısını düşürmeyelim. Bir şey anlamı olsun. Bu şekilde inşallah ezberleyerek e, süreleri, süre veren sayısı inşallah sayıları artar. Şu ana kadar dört beş kişi veriyor. Yani elli kişi yapıyorsa dört beş kişi süre, şey veriyor, süresini gönderiyor. Diğerleri kendi kafasına göre devam ediyor. Diğerleri ben daha ilk ders yaptıktan sonra hemen mesaj attılar. Hocam biz süre tuttuğumuz zaman odaklanamıyoruz. Şu oluyor, bu oluyor. E, e, yine de süre tutun desem biliyorum bu sefer de onu bahane edip hocam odaklanamadık senin yüzünden bıraktık gibi kibarca bunu söyleyecekler, bırakacaklar. Şeytanın vesvesesini de biliyoruz. O konuda da tecrübemiz var. O yüzden tamam sen bilirsin diyoruz. Yürümüyorlar, gitmiyor. Yavaş gidiyor. Kaplumbağa hızıyla gidiyor. Tavşan şeysi var, hızı var kendisinde. Ama kaplumbağa hızına razı. Yapacak bir şey yok. Nasıl olsa hikayelerde hep kaplumbağa kazanıyor. E, benimki de sorun değil hocam diyenlere yapacak bir şeyimiz yok. Bizim için hocanın her sözü, sözü değil işareti bile bir anlam taşıdığı zaman hoca olur. Yoksa ondan menfaat elde ettiğimiz kapitalist bir kafa yapısına sahip olmaya devam ederiz. Kur'an o yüzden kendisini bize açmaz. Hep yüzeyde, denizin üstünde yüzmeye devam eder. Oh böyle böyle de güzelmiş deriz. Ee, yani okyanusun üzerinde yüzerek zaman kaybederiz. Öyle ömrümüz biter gider. Rabbim bizi e, Kur'an'ı Kur'an'a uyan ve Kur'an ehline de uyan insanlardan eylesin. Kur'an Allah peygambere götürüp gönderip de bunu tebliğ et, gerisine karışma demedi. Açıklamasını, öğretmesini, uygulamasını ona verdi. Bugünkü alimler, alimlerin olmadığı yerde hocalar peygamberin makamını yerine oturmuştur. Layık değildir, ayrı bir konu. Ama oraya oturmuştur. Dolayısıyla saygıyı, güveni hak etmiştir. Ondan sonrası Allah'la kendi arasındadır. Rabbim bizi Kur'an'a ve Kur'an ehline tabi olanlardan eylesin.